Biz doğru bir şey mi yapıyoruz sizce? Yani ben bir emin olamadım, gerildim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de bir tuhaf oldum.
Mert sen istiyorsan Halide'yi eve bırak. Siz gidin, ben hallederim.
Olur mu öyle şey abi ya? Boşuna mı geldik buraya?
Evet Ali Rıza, gerildim dedim sadece, bir şey demedim.
Peki. Başında kim varmış? Balaban bu.
Bizzat kendi yönetiyor. Araştırdım, yasa dışı bir faaliyet yok.
Çok iyi saklanıyorlar demek ki.
Öyle gibi.
Peki annesi? Araştırabildin mi? Dayı kim?
Adam tam bir sır dedikleri gibi. Annenin geçmişi silinmiş çünkü tıpkı Balaban gibi.
Bu dayıyı çok iyi saklıyorlar.
Ne kadar gizlenirse gizlensin bir iz bırakacak. Biz de o ize ulaşacağız. Bu arada Ali Rıza babasının mezarına gitti.
Güzel.
Anlamadım. Neden gitmiş?
Babasını araştırıyor. Gerçeğin peşinde.
Tüm bu yaşadıkları onu sonunda benim karşıma çıkaracak. Ve o gün ben oğluma kavuşacağım.
Abi nasıl ya? Siz babamı buraya gömmediniz mi?
Gömdük Mert. Hatta mayının öldüğü için tabutuyla gömdüler. Belli ki biri çıkarmış.
Abi nasıl kim yapar abi böyle bir şey ya?
Ah be bilsem. Bilmiyorum Mert.
Ali Rıza belki de konuştuğun adam haklıdır. Gömdüğünüz kişi baban değildir.
Mert, Halide hemen mezara girin.
Ne oluyor?
Çabuk mezara gir, çabuk. Gir dedim, çabuk. Zıpla.
Ali Rıza ne oluyor? Ali Rıza dikkat et!
Dikkatli olun.
Ali Rıza her yerden ateş ediyorlar, dikkat et!
Abi silah ver abi.
Dikkat et.
Ey başını hey hey.
Ali Rıza dikkat et! Mert! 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 Mert!
Mert!
Ali Rıza! Ali Rıza! Mert, Mert, Mert bana bak, bana bak. Tamam mı? İyi olacaksın Ali Rıza! Ali Rıza hadi!
Mert! Mert!
Benimle kal Mert hadi. Benimle kal. İyi olacaksın tamam mı? Bir şey yok.
Mert!
Sakin ol. Ali Rıza acilen hastaneye gitmemiz lazım hadi.
Mert! Mert abicim. Tamam sakin ol, sakin.
Abi beni anneme götür abi.
Tamam beraber gideceğiz anneme. Beraber gideceğiz tamam mı? Dur iyileşeceksin.
Ali Rıza hadi acilen gitmemiz lazım hadi.
Hadi, hadi.
Ali Rıza hadi.
Ne? Ne olmuş? Haberler iyi değil galiba.
Operasyon başarısız olmuş. Ali Rıza yaşıyor.
Ya bu herif dokuz canlı ha. Yani nasıl yırtıyor ya?
Bilmiyorum. Kardeşi Mert vurulmuş ama.
Ölmüş mü?
Nasıl yani? Zaten her şey bu adamın kardeşi vurulduğundan beri başlamadı mı? Yine mi başa döndük? Allah kahretsin.
Bu hiç iyi olmadı. Hem de hiç. Umarım yaşıyordur.
Yok yok, bırakın ölsün. Böylece Ali Rıza ölmekten beter olacak ve hata yapacak. Onu kaç kere uyardım biliyor musun? Yanlış taraftasın dedim. Dinlemedi. Hak etti.
Evet. Hak etti. Yani savaştayız. Böyle şeyler olur. Yapacak bir şey yok. Bana gönderdiği arabanın hesabını sormak lazımdı zaten. İyi oldu.
Araba?
Vallahi evimi patlatıyordu. Yaşadığım yeri patlatıyordu. Evimin önüne gönderdi arabayı. Ölebilirdim. Veya birileri ölebilirdi. O saldırdı. Kusura bakmayın. Savaştayız. Yani ne gerekiyorsa biz de onu yapmalıyız. Yakalım, yıkalım. Gerekiyorsa ailesini katledelim. Bizden korkmalı, diz çökmeli.
Mithat Bey.
Her ne pahasına olursa olsun başladığımız işi bitirmeliyiz.
Halide acele et çabuk ne olur.
Tamam.
Ne olur çabuk.
Tamam Ali Rıza, tamam sakin ol, yetişeceğiz merak etme.
Abim buradayım, buradayım tamam mı? Korkma. Korkma, sakın korkma. Burada kal. Yetiştireceğim seni. Sakın korkma tamam mı? Buradayız. Yetişeceğiz. Yetişeceğiz. Halide bas. Bas Halide bas bas bas.
Sen korkma.
Mert. Tamam. Tamam tamam yorma kendini yorma. Sen gözlerini açık tut tamam mı? Burada kal, benle kal sen tamam mı? Bak beni dinle devamlı beni dinle. Tamam mı? Söyle, söyle yavrum.
Sakın, sakın, sakın kendini suçlu hissetme abi. Benim hakkım helal sana.
Mert. Mert aç gözlerini Mert. Mert uyan. Gözünü aç oğlum. Mert. Mert. Mert gözünü aç bir şey yap. Mert. Halide. Halide.
Ali Rıza ne oluyor? Ali Rıza ne oluyor?
Halide, Halide gözlerini açmıyor. Halide nefes almıyor galiba. Halide kapattı gözlerini. Halide çek sağa bir şey yap ne olur çek sağa. Mert tamam. Tamam tamam abim. Abim bak buradayız. Bir şey yap Halide.
Ali Rıza. Ali Rıza hadi. Hadi.
Ne oldu, açmadı mı?
Yok anne, açmıyor.
İkisi de açmadı değil mi? Sabah da öyle apar topar gittiler kızım. Ay kesin bir şey oldu. Yani şurama bir sıkıntı oturdu Emine.
Ya anne ağzını hayra aç, ne olacak? Toplantıya gitmişler işte. Orada oldukları için kapalıdır telefonları. Bitince açarlar.
Rasim de galeriye bütün gün gelmedi dedi. Yani bu kadar toplantı sürer mi Emine?
Sürer anneciğim, sürer. Aslı!
Efendim anne?
Kızım hadi bize bir kahve yap da birlikte içelim.
Tamam anneciğim, yapıyorum hemen.
Mert, Mert.
Halide bir şey yok. Mert, Mert oğlum.
Mert hadi. Mert hadi uyan. Mert hadi. Hadi Mert hadi. Hadi Mert hadi. Mert hadi. Hadi Mert. Mert hadi.
Bir şey yap. Bir şey yap Halide. Nihat. Nihat.